Bütün hayvanlar değerlidir.
İnsanlar artık doğaya zarar vermesin.
Tahrip etmeyeceğiz hayvanların yaşam alanlarını.
Koruyalım doğa ve hayvanları.
İnsafsızca katletmeyeceğiz masum hayvanları.
Lütfen hayvanlara zarar vermeyelim.
Evrende canlıların da nesli tükeniyor.
Rhinos are cool, we need to protect them.
İnsanları sebepsiz yere hayvanları avlamaktan alıkoyacağız.
Doğayı koruyalım, geleceğimizi kurtaralım.
Nesli tükenirse canlıların ne yapar koca dünya?
Evreni doğayı bozma, koru hayvanları.
Hayvanlar bizim için çok önemli. Onları koruyalım.
Anlayın artık, hayvanlar bizim dostumuz.
Yok etmeyelim onları. Yaşamak onların hakkı.
Vaşak, panda, alageyik hepsi güzel hayvanlar.
Alligator is an agile animal. Protect alligators.
Nesli tükenmekte olan hayvanları korumak gerekiyor.
Alpler, kırlar, bayırlar ve ormanlar yuvaları hayvanların.
Rahatça yaşasınlar bu dünyada.
Issız kalmasın dünyamız, bozulmasın dengemiz.
Neden olmayalım yok olunmasına?
Don't have your arm crossed, save the dolphins.
Animals can't disappear. They are the world.
Nesilleri tükenmesin, doğamız neşelensin.
El ele verelim, koruyalım bütün hayvanları.
Sevelim hayvanları, koruyalım onları.
Lütfen dikkat edelim, nesilleri tüketmeyelim.
İnsan da düşünmeli kendi nesli tükenseydi.
Dünyanın sahibi değilsin, canlıya zarar veremezsin.
Üzülüp pişman olmamak için şimdiden koruyalım hayvanlarımızı.
Nesilleri tükenmesin. Hep birlikte barış içinde yaşayalım.
Yaşayalım, yaşatalım, bilinçli insan olalım.
Artık hayvanların avlanmasına ses çıkaracağız.
Monkey is a cute animal. Let's save monkeys.
Zaman geç olmadan dur demeyi bilelim.
Issız bir ada gibidir hayvansız dünya.
Nesli tükenmekte olan hayvanları koruyalım.
Unutmayalım, hayvanlar bizim dostumuz. Onları koruyalım.
Merhametle yanaşalım hayvanlara.
Under the sky live amazing animals.
Dünyamızın en büyük umutları.
Uzun zaman sonra nesli tükenen hayvanları korumalıyız.
Tükenmesin nesiller, görelim güzel günleri.
Üzülmemeliyiz. Hayvanları korumalıyız.
Kimsesiz bırakıp ölüme terk etmemeliyiz.
El ele verelim, hayvanları sevelim.
Bitkisiz bir saksı, hayvansız bir dünya gibidir.
İnsanların kontrolsüz avlanmalarından dolayı hayvanların nesli tükeniyor.
Yok etme onları canın pahasına.
Ostrich is a very beautiful. Let's save it.
Rahatsız etmeyin bizi hayvanları, canımızı yakmayın.